Bu yılki doğum günü hediyemi
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yılki doğum günü hediyemi erken aldım. <laughs> Bakalım.
şimdi birlikte şimdi birlikte
Aynen.
desene, şimdi birlikte açalım.
Şimdi birlikte açalım. Evet.
Evet, beraber diye açıyoruz.
Beraber açıyoruz. Ve beraber görüyoruz.
Darararam.
Acaba ne?
Ne? Ne? Bir yarım elma görüyorum. Gönül alma <laughs> görüyorum. Yarım.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu. Artık iPhone yediden iPhone on bire çağa atlıyoruz.
Çağ atlayıp
Doğum günü hediyem için teşekkür ederim.
güle güle kullan. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Dur dur açıyoruz daha dur.
Ben olsun arada da yine de söylüyorum.
Ha. Hepsi geldi. Allah.
Hep
Herkes şunu şöyle tutup açıyor bak.
evet.
Göster. Ha, bir kablo daha geldi Cansın.
Evet, zaten artık bir tek kablosunu veriyorlar.
Bir tek kablosu var.
Evet. İşte bu kadar. yüz yirmi sekiz gigabayt.
iPhone on bir.
Ee, iPhone on bir. Bunları da göstereyim şu cücükleri.
Bak hiç sana dedim. Bundan daha küçük.
Küçük. <laughs> Evet, küçük. Çünkü kasayı küçülttüler.
Bu da iki kamera, bu da iki kamera.
Evet. Kasayı küçülttüler arkadaşlar. Ama buradaki meraklılar acaba ne geldi diye merak edip duruyorlar.
Ne oluyor diye.
Ee, tekrar söyleyeyim o zaman. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Benimle kalın. Gelişmelerden haberdar olmak için zili açın. Yorum yapın. Beğeni o kadar önemli değilmiş ama siz gene de beğeni de yapın yani. Hani gönlümü de alın. Hoşça kalın.